Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli Müslüman kardeşlerim, kıymetli ilim ehli kardeşlerim, münevver talebeler. İnşallah Teala burada çok güzel, çok güzel bir eser önereceğim. Hem Şafiiyim hem de Hanefiyim ama bir usulül fıkıh okumak istiyorum. İnşallah Teala bu konuda hacmi şöyle güzel. İnanın ben ahir zamanda, muasır hayatımızda yazılmış usul fıkıhla ilgili en güzel gördüğüm eserlerden bir tanesidir. Zekiyuddin Şaban Eşşami Ed-Dimeşki Rahimahullahu Teala ki Külliyet-ül Hukuk bölümünün üstadıdır. Yani az önce dediğim gibi hem Hanefiyim hem Şafiiyim ya da ben Hanefiyim, bu konuda eser okumak istiyorum ya da Şafiiyim diye bu konuda bunu cem etmiş, yani buna dikkat ederek yazmış bir üstadın eserinden bahsediyoruz. Arapça zaten, kitap zaten Arapça lisanıyla yazılmış. Aynı zamanda tercümeleri de mevcuttur. Tabii ben bu baskıyı önermiyorum. Şu an yanımda şu var diye önerdim. Daha güzel baskıları var. Mesela bende İrşad Yayın Evi'nin mevcuttur. Bunun Türkçesi de var. Bu eser o kadar güzel ki belki ilahiyat camiasında karar verilmiş en güzel meselelerden bir tanesi de bu eserin okutulmasıdır. Bu da onun Türkçesidir. Eser gayet şamil ve mutlaktır. Allah'ın izniyle hemen hemen tüm bilgileri kuşatacak şekilde aktarıyor. Metodu güzel, sadece benim hoşuma gitmeyen sadece bir, iki, üç başlık var. Onlardaki bazı yaklaşımlar. Onun haricinde hakikaten eser enfestir. Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.